Linçle, linçle, linçle. Çok da umurumdaymışsın gibi linçle. Bu hayatımın içinde seni dinleyecekmişim gibi linçle. Ulan ulan insanlar linçleyin. Sizi çok dinleyecekmişim gibi linçleyin. Sizi çok önemseyecekmişim gibi linçleyin. Sizi çok önemseyeceğim. Aynen aynen. Siz öyle zannedin. Aklınıza öyle öyle. Öyle mütakip, öyle şu takip, bilmem ne takip. Neyse çok da sikimde bu takip. Gidiyorum şimdi. Gördüğün seni siklemediğin o boş yere. Evet evet o o o o o o boş yere. Gittiğin iddia bayisine. Seni siklemediğim o yere ve sürekli kazandığım o yere. Çünkü çünkü ben garanti oynarım. Sikerim riski, sikimde değil lan risk. elli lirayı kaybedeceksen basarım riski. yirmi bir maça on sekizini tutturup üçünü tutturamam. Kaybederim iki yüz elli dokuz bin lirayı. Sonra buna bir gün boyunca üzüle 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 gezerim. Üzüle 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 giderim. Çeker çeker kendimi giderim. Neyseleri de siktim. Şimdileri daha çok siktim. Geri zekalı gibi linç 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 üzerinde. Duyar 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 kasayım da kasayım. Sanki sanki insanlara dolanayım. Yılan gibi yılan gibi dolanayım, sıkayım. Ben de ne yaparım ne yaparım? Böyle piçlerin boğazına boğazına yarrağı sokmak lazım. Cinsiyet fark etmeden bunları boğmak lazım. Neyse şimdi asmak lazım desem çok fazla anlamsız olacak. Çünkü bunu söylediğimde hiçbir anlamı yok. Sen bilmezsin mecaz. Sana bu anlamlar çok kaçar. Kara mizah hele hiç bilmezsin. Sana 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 anlatamam. Sen şimdi linç duyar falan filan falan filan. Uğraşamam uğraşamam. Ya uğraşırım da sıkılırım ulan. O kadar zamanım var, sıkılırım ulan. Böyle yaramın kafalarıyla uğraşamam. Eleştire dursunlar. Yüzyıllarca ben ölene kadar, ben öldükten sonra da bin yıl boyunca beni eleştirmek dışında bir bir işleri kalmasın hepsinin. Çünkü tek bildikleri duyar, duyar, duyar. Duyar kasayım ulan, duyar. Üşüşeyim ulan, üşüşeyim ulan. Sanki bir yılan gibi yılan yılan. Veya bir gergedan boynuzunu sokar gibi. Sokayım ulan yakana, sokayım ulan.